Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün kanalım için yeni video çekiyoruz. Ve bugün Minecraft oynuyoruz. Bakacağız ki köylüler zengin mi zengin değil mi? Hadi gidiyoruz Minecraft'a. Arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bu benim evim. Şimdi köylülerin bir evine gidiyoruz. Bakın, bence şöyle gitsek bence iyi olur. Komşu yok. İyi. Girelim. Arkadaşlar, bu Minecraft'ta hiç kırılmayan taşı. Tamam, ben kreatifteyim zaten, kırılmalı lazım. Arkadaşlar, bunlar zümrüt blokları mı? Arkadaşlar, görüyor musunuz? Zümrüt blokları. Tamam, bu köyler galiba zengin. Bakın, zümrüt blokları. Tamam, çıkalım, bu köyler zenginmiş ama durun. Önce bir daha kapatayım, bir dur, şey öğrenmesinler ben orada oldum. Tamam, şimdi bir durun. Bu ne? Tam bir ne? Arkadaşlar, bu köylüler kendi şirketleri mi söyleniyor? Yani zümrüt bloklarını dur. İkiye mi öderim? Tamam, anlaşıldı arkadaşlar. Şimdi buraya düzgün blok koyalım böyle şöyle. Arkadaşlar, sizinle vedalaşıyorum. Bugün gördük köylerin zengin olduğunu. Hepinize bay bay.